Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu arkadaşlar. Bugün kendi serverimizde V I P hammaddede elması kırma yapıyoruz. Değil mi? Evet, elması kırma, elması bitirip kaç para kazandığımıza bakacağız. Oy vermeyi sakın unutmayın bakın. Oy verirseniz on beş bin T L bir de oy kasası anahtarı veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi kırıyoruz beyler. Ben soldan başladım. Siz de oradan başlayın. Hepinizin parası sıfır değil mi? Benimki sıfır.
Arkadaşlar.
Bu aşırı yavaş kırılıyor. O yüzden dört kişi daldık arkadaşlar ve bitireceğimizi de sanmıyorum. Ama hadi bakalım, inşallah yenilenmez. <laughs> Otosat da açık arkadaşlar. Otomatik satış devrede yani. Oğlum bu var ya, biz bunu bitiremeyiz bak. Bende bir de efsanevi kazma var.
Hı.
Bende de var.
Herkes efsane var.
Ben
Ben soldan iki bölüm bitiririm. Bakalım. Bence var ya, buradan iyi para çıkar ha.
Satışını yap.
Adamlar diamond block kırıyor ama. Bu arada video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, servere gelmek için de aşağıda I P bulunmaktadır. Oy verirseniz de on beş bin T L otomatikmen cebinize girmektedir gençler. Oy vermeyi sakın unutmayın bakın. Oy verirseniz on beş bin T L bir de oy kasası anahtarı veriyor. Oy kasası anahtarında güzel şeyler çıkabilir. Yani düzenli, düzenleyeceğiz. Oy kasasının kasasından da artık beyler edit setler çıkabilir. altmış dört tanesi kaç para satıyor?
sekiz bin altı yüz kırk.
dört tane satsam sekiz, on altı, otuz iki, otuz iki bin T L oldu bende. Bence. Burası kaç katlı ya?
Ben de o kadar böyle.
Ben daha bir, bir satırını bitiremedim.
Çok büyük abi bura.
Time set sıfır çeker misiniz? Zaten V I P yok ki. Oo, gözlerim parlayıverdi. Karanlıkta kazıyormuşuz. Bakayım oğlum, bir daha aşağı inemedim inemedim. Bedrock'a.
Haste versek abi daha çabuk. Yani o kadar da lag olmaz.
Tam bir hasta verelim ya. Çünkü burası bitecek gibi değil. Ee,
Bayağı bir
aa, hepimizin geri alındı ki opumuz yok. <laughs>
<laughs> Kaldı.
<laughs>
Ee, oğlum bizde yetki yok yani. Hava karardı, hava hava aydınlat şurayı.
Oo bayağı bayağı derin beyler kuyular.
Biz sıçtık, biz bunu bitiremeyiz.
Biliyorsanız gelin. Aşağıya bakın.
Ben girdim zaten aşağıya. Niye bu kadar büyük yaptıysa artık. Caner'in eline ayağına sağlık. Güzel, mükemmel yapmış ama çok büyük yapmış be. Oğlum videoyu düşünseydin ya bari. Video şimdi oldu elli dakika.
elli dakika bu video mu çekilir lan? <laughs>
Hemen yapacak.
O taraf kaldı.
Bitmez ki.
Şuradan şöyle geçelim bari oraya.
Hadi bir de elli dakika olsun.
Server resetlenme zaten kırk beş dakika.
Sonra işte bir resetlemesi var. Hammadde güncellemesi.
Oo sıçtık beyler. Yani bundan dönüş yok ama bence bunu bitiremeyiz biz.
Ne kadar paramız oldu beyler?
Vallahi paraya bakma sen, direkt kır devam et.
Editle bile zor kırılıyor ya.
Ben daha var ya sadece bir satırını bitiremedim bak.
Biz karışık öyle kalıyor da.
Biz sıçtık. Ben zümrütü var ya hayatta çekemem o zaman. Zümrütten de sıçtık.
Zümrüt.
Abi o has, hasta var ya, onu verirsen acayip hızlı kuruyor zaten.
Zümrüt. Ama şimdi lag yapması da var.
Bak yapmaz ya.
Yapmaz ya. Ben bugün denedim ya.
Hasta verdim kendime ama yine kırılmıyor.
Kaç verdin abi?
Bir verdim herhalde.
üç verirsen hızlı kırarsın.
Bir,
Bir fazla etkilemez ya.
bir fazla.
İyi artık zümrütte yaparız onu ya. Bitirin beyler, bitirin. Daha birçok yolumuz var. Bak sadece şu satırı bitiremedim ya.
Batu
Bak orası kaldı.
hammadde kaça kaç?
Ham maddeler küçük. Ama burası dev gibi dev.
Burası kaça kaç?
Burası bilmiyorum vallahi kaça kaç.
Batu abi kırabildiğimiz kadar kıralım. Olmadı parayı yine sıfırlarız. İlk bir satırı kırarız şöyle. Bakarız kaç para. Sonra
Yerimiz otuz iki idi galiba.
Sen zekisin. Benim eski videoların taktiğini yapıyorsun.
<laughs> zaten
Yo, set sıfır çekeriz. Sayarız blokları.
Ya eski takipçiler olunca Batu
altmış dörde böleriz.
yapma ya.
sekiz K ile çarpı.
Bak bu da zeki. Ama benim taktik daha iyi. Yani bunun dediği. Çünkü ben onu uyguladım. Her türlü çalışıyor. Bugu falan yok.
<laughs> Biliyorum.
adam zeki ya.
Şu aşağıya kırar mısınız? Bak şuralar kaldı, sinir oldum. Oğlum zaten ben bir satırı bitirdim sadece. Daha şu an var ya zengin oldum herhalde ya. Ulan bu elmas ne kırılmaz bir şeymiş.
Her dakikamız ben
Hastede verdik arkadaş. Şunu yiyeceğim, şuraya zıplayacağım. Allah! Nord oraya... Ana ben uçabiliyorum ya lan. Ben niye uçmuyorum iki saattir ya? Oh bir satırı ya bitirmemişiz. Heh bitirdik be bir satırı. Sonunda.
Bence de böyle daha mantıklı. En azından uğraşmıyorum. Nord yaptığın çok saçma biliyor musun? Aşağıdan yukarı çıkarken de kırsana kardeşim. <laughs>
Orayı sen kırıyordun bıraktım. Kırmıyormuşsun.
Hayır bak aşağı, a- aşağıdan yukarıya doğru çıkarken de kır.
Bir sonrakiye geçmişsin.
Hani o kadar zaman kaybetme.
Öyle yapıyorum da <laughs> sen şey sen oraya kıracaksın sandım bıraktım.
<laughs> Ben de dedim sen kırarsın. O ikinci satırda bitirdik.
İlk satır bitti sonunda.
Sen oradan aşağıda al, ben ikinciden yukarı doğru çıkayım.
Aşağı kat da az kaldı.
Nord'la biz zaten deli gibi kazıyoruz.
Memo yardıma gelsin.
<laughs> Memo yardıma gel Memo. Biz bunu hayatta bitiremeyiz.
Yok Allah çarpıyor.
Altın hızlı kırılıyor ya.
Biz altını dört kişi zor bitirdik şey varken. Taş tuğlalı.
Bunu çekseydik demiri ya da biz de biter. Bitirdik.
Aga bu hayatta bitmez.
Ya eskisi olsaydı tam
Ha, eskisi olsa biterdi. O ufaktı. Ama bu ı-ı.
bayağı büyük.
Baksana daha o tarafa. İyi lan iyi, az kalmış yine. <laughs> Bir ikinci reset, ikinci resetten sonra bitiririz.
<laughs>
Ananı. Ana resetlenmemiş şeyler. Ham maddeler gelin. Ama uçamıyorum ben. Uç gitti. Uç yetkim yok.
Lobide olmuyor.
Hı, hobi de değil zaten. Şimdi uçacağız yani. V I P ham maddede uçacağız yani. Oğlum hepiniz uçuyorsunuz, ben niye uçamıyorum ya?
Yapamadım ya.
Ben de yukarılara kazayım bari.
Otosatları açın.
Ha, otosat açık değil değil mi?
Hatta
Otosat Diamond Block. sekiz bin altı yüz kırk liraya satıyormuşuz.
rest vereceğim mi yoksa?
Time set sıfır beyler yapışın. Sol taraf kırıldı mı be baya? Aa aga. Daha var. Berkay Bey'in götünde pireler uçuşuyor bu saatte. Saat kaç? Bakalım on iki buçuk. <laughs> Bu bitmiyor aga. Bitmiyor. Bitmiyor bu.
Gibi bitmiyor.
Evde canım sıkılıyor.
İyi bitmedi devam.
Şimdi o kadar yok.
Ama işte yetkili yok o kadar.
Şöyle bakalım. Bak oyuncu Deniz'e var. Sadık T R var. Bilal Bertan zaten yanımızda. Remzi Asker var. Eğirdamlı var. Tunahan var. Harun var. Aziz var.
Abi işten abi.
Luki var. Efer var. Berat var. Berat. Bir daha Berat var. Itiz yedi X var. Hasan var. Kompusriti var.
Kaç kişi?
Yani bilmiyorum.
Namı değer random reis.
Onlar var. Şimdi hepsini tip al yaptık mı? Hepsini bir yetki verdik mi? Burayı sömürün dedik mi? Bu sefer de adamlar parasını söylemeyecek. <laughs> Parasını sıfırlayamıyorlar işte onlar. O yüzden sıkıntı çıkıyor.
Sıfırla.
Ne molası verdin kardeşim?
Sigara molası Berkay.
Berkay eve geldi.
Berkay sen de gel yardım et. Diamond bitmiyor.
Ne oldu?
Video çekiyoruz.
Efekt versin bize, öyle yapsın abi.
Videomu.
He bize
Berkay efekt ver hepimize ya. Hasta üç ver.
hasta iş versin.
Kardeşim ne videosu?
Lan Berkay hepimiz opu, opu aldık işte kır, kırabilmek için.
Baba.
Opu alınca da efekt veremiyoruz şimdi kendimize. <laughs>
Sen bize
Konsoldan ver kardeşim.
Lan lan hem kırıyorum hem konsola nasıl vereyim?
Sponsor
üç yüz.
sponsor niyetinde olursanız Berkay Bey.
Ver kardeşim git Allah Allah. Dur veriyorum. Ne istiyorsun bak vereyim.
Sponsor niyet.
vermiyor.
Öyle.
Bizi bir boost.
Allah öyle gaza koyayım.
Ya da olmadı şuraya bir yere fener yapın.
Batu bu ne lan? Herkes bir anda oyundan çıktı.
Kanki ben onu göremiyorum hiç chat kapalı.
Al.
Oha kişi çıktı daha bak.
Altı kişi falan.
Aynen bayağı.
Adamların uykusu gelmiş oğlum, saat kaç? Saat bir.
Berkay, Berkay bir geldi. Her şeyinden çıktı.
Berkay hasta var artık ya.
Verecek.
Toparlak Berkay.
on saniye veriyorum Batu yeter mi?
Lan on saniye hasta kaç verdin?
Artı.
Bir.
Hasta bir verme kanki. biri ben de verdim az önce de iki yüz elli beş saniye bir boka yaramadı.
Sanki bunun şeyi kaç?
üç veya dört ver.
I D'si kaç gelsin?
Normal hasta yazır.
Hasta üç iki yüz elli beş yaz.
Yok. Yok sana on saniye yeter Batu.
Hasta yüz ver ya. <laughs>
Vallahi resetlenecek ne olur.
Kanka Hasti üçün I D'si ne?
Lan oğlum efekt Batu
Resetleme.
Onu söyle bana.
Ekmekci haste üç I D. Ay I D diyorum ya.
Hasti üç olmuyor işte kardeşim. üç olmuyor. Hasti üç yazınca olmaz. I D'si.
E, e, dene ben de efektleri dene, ben sana söyleyivereyim. Hangisi hasta olduğunu.
Tamam deniyorum. Şimdi hastenin efekti üç. Ama fazlası onu diyor.
Oo iyi oldu bak bu Berkay. Vallahi iyi oldu kardeşim.
Bu hasta üç mü?
Ka- Vallahi bu hasta kaç bilmiyorum ama trilyon kadar hızlı kırıyor.
Alabilirsek.
Ev oldu kardeşim bu game mode gibi kırıyor. Ama lag girdi herhalde.
Batu sesin gelmiyor.
Lag girdi bana bana.
Budur diyor.
Hayvan gibi kırıyorum diyor ya da.
Vallahi hayvan gibi kırıyorum kardeşim.
Bu hasta üç müymüş? <laughs> Duymuyorum ki.
<laughs> Oğlum çok iyi oldu lan bu.
Heh, Batu şimdi söyle. Bu hasta üç mü?
Sesim gelmiyor mu? Oğlum bana ne verdiniz?
Hayır.
İnternetim çöktü şerefsizler.
Oğlum Batu'nun sesi bir bana mı gelmiyor?
Lan tamam tamam verdin verdin. İnternetim kötü benim. Lan internet çöktü internet. Alo. Heh.
Hı, alo.
Düzeldi kanka internetim.
Şu an iyi.
Batu abi bize vermedi.
Lan Beko versene adamlardan.
Batu bu hasta üç mü sana verdi?
Vallahi kanka hasta bilmiyorum kaç ama çok iyi.
Vermedi. Kete yazayım şunu yazacaksın.
Ama hastayı yazılmıyor. I D lazım.
Memo ve aa, Beko verdiğin hasta. Ama hasta kaç bilmiyorum.
Kaç kardeşim seviyesi? Ona bak.
Kanki seviyesi güzel bak.
Tıklayıp efekte tıkla abi.
Bu, bu bunu ver bizim adama da. Seviyesi güzel. Memo ile bundan ver.
Tamam o zaman.
Keşke baştan beri böyle kırsaydık. Deli gibi kırıyoruz.
Dediğim.
Şey
Bundan sonra Zümrüt'le böyle kıracağız. Nasıl söyleyeyim, videodayım kardeşim ya.
videoda mısın?
Yok.
Evet evet.
Kes kardeşim buraları.
Yarım saattir ne yapıyoruz?
İki saattir videoda izliyorum ya. Diamond'ı fullüyoruz.
Kardeşim kes buraları.
Hmm.
Artık dileneceğiz Berkay Bey lütfen Allah rızası için.
Bok bok keserim bok.
Allah rızası
Lan kes.
Memo e, Beko Memo Gile de ver de adamlar yavaş yavaş kırmasın.
Buna da lazım.
Linki çekme.
Oğlum böyle video mu olur lan?
E, nasıl video olacak?
Kardeşim olaya ortadan dahil oluyorum. Ben de sohbet ediyorum lan.
için. Hızlanacak oralar.
Yani hızlandırırız herhalde. Ya da keseriz.
Kes kardeşim şu benim sorduğum yeri kes. Orası önemli bir yer.
<laughs>
Ya bok önemli ama. Kim ne anlayacak?
Olsun.
Ben bir ara anlamamıştım. Yaprak sarması demiştim.
Orayı.
Orayı demiyorum oğlum.
<laughs> Oraya değil zaten yine anlamamış öküz.
Herkes yanlış.
Yok abi.
Berkay verdin mi?
Dur şimdi giriyorum konsol.
Berkay bir de bana bir uçma etkisi versene ya.
<laughs>
Tag oluştur uç. Dur ben oluştur. Ay bak.
Lan V I P, V I P, V I P nokta uç yazacaksın ya.
Hemen
Oha Batu abi çüş.
Bana Batu'nun bana gelse.
Verildi. Verildi dört verdi.
Yaparım.
V I P nokta uç ver Berkay bana acil. Aş-, en aşağı düştüm. Uçam, uçmam lazım.
Bana da
bir dakika. Ee, yazılmıyor.
Lan hadi ye şunu ya. Oğlum yenilenirse çok söverim bak.
Verdim bak.
Heh, North'ta ışınlandık. Uç yazalım. Ha, oh be.
Batu yavaş.
Affetmem. Otosat bile yetişemiyor bana. altmış dört tane oluyor. yirmi tane daha fazladan oluyor. Öyle satıyor.
Ha, Batu yap yap.
Bir şimdi bize de gelecek.
Şu an Batu hata veriyor. Batu yapma.
Ne hatası veriyor?
Kaste maste vermiyorum.
Bana hasta ver lan. Hastem alma benim.
Bana verildi.
Bana verilmedi.
Kardeşim server'a çok yükleniyor. Hata veriyor Batu.
Biliyorum. O normalde oluyor kanki.
Yok oğlum normalde olmuyor. Böyle yazınca oluyor.
Oluyor oluyor. Sabahtan beri oluyor.
Ben arsalarda altı yüz M S gördüm ya. Status yazıyorum ya. Bir anda yüksek. Biri geldi bir yeter.
O izliyor ya. Only D N Z.
Bak böyle ya.
Bu video bitmeyecek herhalde amına.
Video biterse video biter.
Biz dua et de resetlenmesin.
Etme lan Memo.
Öyle abi.
Hadi beyler bakın yenilenmesin sakın bak. Çok az bir şey kaldı. Lütfen yenilenmesin.
Konsola girip yeniliyorum bak.
<laughs>
Siyahı mı kırıyorum?
Bu ağzına
Mine.
Yanlışlıkla resetliyormuş.
Valla resetlerse kapatırım silerim videoyu.
Bence abi direkt P L'yi kaldırsın.
Yarına kalır video.
<laughs> Yarına kalır video. Çekmem ki.
<laughs> O da çekersin. Adama bak sen ya, Fluffy Games.
Deli gibi kırıyorum ya. Deli gibi kırıyorum. Memo benim kırdığım yerleri niye kırıyorsun? Ağzına sıçtım. Zamandan yiyorsun bak.
Bak şimdi de geldi benim yanıma. Beyler kazmayı bakın ha, sonra kırılırsa.
Memo bak.
Bir de tamir basalım. Kazma kırılmasın.
İyi hatırladım. İki de kırılıyor.
Ulan tamir etkim yok. E tamir.
Memo bu nasıl?
Paralı tamir yaptım ha şey. Eklenecek paraya.
Bizimki de mi?
<laughs> Oğlum,
Memo bu verdiğim ne sana? Sana bir şey verdim. Ne bu?
Bana bir şey verdin, bu sınırsız.
Şey ne? Hmm, özelliği ne?
Bunun gücü yok, leveli yok biliyor musun?
Neyi?
Ne yazıyor level?
Yazmıyor işte, sıkıntı orada.
on verdim.
Baştan beri böyle kırsaydık biterdi bu.
vallahi biterdi kardeşim. O kadar uğraşmazdık.
Bak bunlara on verdi. Berkay bana gelince dört veriyor.
<laughs>
Diğerlerine de öyle verdim lan.
üç verdi de dört olarak.
Belki bundan sonra videoları efektle çekeceğiz.
Batu bak. Hala uyarı veriyor.
Versin kardeşim ya.
Valla video bitene kadar versin. Tanesini.
Aha. Bir dakika kaldı.
Yemin et. Beyler son on dakikada beş dakika olabilir diyeyim.
Mine reset. All. Atıyorum bak, hazır mısın?
Atarsan videoyu da silerim. Tanıtımı da yapmam bir daha bak. Nokta.
Yapma kardeşim lazım senin sorununa.
Seni de atarım amına koyayım.
Siktir git.
Adamın ekmek de şu anlık değil ama ileride.
Ekmek teknesi. Berkay'ın ekmek teknesi. Tütün teknesi Berkay'ın. <laughs>
Berkay değil abi sen.
Benim ekmek tekne.
My reset yapacak. Video gitti çöp.
Video çöp.
Batu yarın okul başlıyor.
Benim de başlıyor kardeşim ya. Dershane.
Ne, ok ne okulu lan?
on iki sıfır açıldı ya.
Kanka
Yaraklar gibi mezunlar var.
on ikiler açılıyor ya.
Aha beyler çok az kaldı lan. üç satır kaldı.
Berkay bile sayesinde ilk üç tane.
Paradan anlaşılır en çok kimin kırdı abi.
Bence de.
Vallahi master'la
Batu yedi gün sonra doğum günüm.
Bana ne?
Ben de her gün
yüz lira alırım.
Ben iki geçti, sen bana ne verdin?
doğum günü kanka vallahi bak.
yüz lira alırım. Ben sana yüz kredi
Ben de sana yüz kredi atarım.
<laughs>
Ödeşiriz.
Ben parayı yüz lira.
Ben ne verdiysem onu veririm.
Oo bitiyor hadi. Çok az kaldı.
Sonunda bitiyor. Dayanın. Düsen abi böyle restart atıyormuş.
Ekleyi veririm on beş altmış diamond ya. Uğraşamam vallahi bir daha baştan kazmayla.
Size altını bitiriyor.
Beyler bitirdik mi? Oh.
<sighs>
Kalanları da bitirdim.
Ellerim ağrıdı artık, gözlerim falan ağrıdı ama. Kaç dakika oldu biliyor musunuz siz?
Kaç.
Hadi.
Oto satın satmadıklarını satın.
altı tane var zaten.
Temizlikleri de satın. Şöyle para.
Sat.
Sat. Gel.
Envanter full.
Abi
Ah, tamamdır. Şimdi yememeyeyim. Şimdi foto paramı
Evet. Paramızı söyle.
Önce herkes çete yazsın.
şöyle bütün sohbet sesi alayım. Oo, şuna bir bak. Şuna bir bak.
Herkes Batu'ya atsın bütün paraları. Bütün paraları atın Batu abi.
Hayır hayır, atmayın atmayın atmayın. Beyler şimdi hesap makinemizi açıyoruz, tamam mı? Durun.
Evet, Memo'dan başlıyorum.
Hesap makinesini açtım. Şimdi Memo söyle bakalım senin para kaç?
abi sekiz yüz elli bin dokuz yüz beş.
sekiz yüz elli bin dokuz yüz beş değil mi?
Batu'nun bir buçuk milyonu var.
Tamamdır. Şimdi North söyle bakayım.
Şimdi çete yazdım. Chatte.
yedi yüz otuz üç bin dört yüz elli beş. yedi yüz otuz üç bin dört yüz elli beş. Artı söyle bakayım.
Batu senin niye bu kadar fazla?
üç yüz doksan sekiz bin otuz bir.
Bilal kanki üç yüz doksan sekiz bin otuz bir artı ben de param yazıyorum bir milyon dört yüz yetmiş yedi bin. Yani ben ilk gün en fazla kıran benmişim. bir milyon dört yüz yedi, dört yüz yetmiş yedi bin üç yüz otuz.
Ha, hastayı önce alanda sensin ama.
Tam tamına bak. Elmas yok. Viphammadde elmas blok full bitirir bitirirsek yazamadım. Şöyle üç milyon dört yüz yirmi dokuz bin yedi yüz yirmi bir T L Şöyle T L kazanırsınız. Evet beyler, üç milyon dört yüz yirmi dokuz bin T L sadece burada.
İyi para.
Ama zaten bu da bitmez yani. Oğlum ben niye bu kadar hızlı ateş ediyorum lan? Hastanede
Buna
Tek başıma bu kadar bir şey.
süt ver lan hepimize. Beko.
<laughs> Hepimize
<laughs>
bunu bitirecek adam yok.
şükür.
Şimdi gençler V I P hammaddede elmas bloğu da bitirdik. Ee, ve alan büyüdüğü için, daha zorlaştığı için en az dört kişi de alacağız artık videolarda böyle. Ee, çünkü zor. Anladınız mı? Zor. Zaten iki saattir videoda gördüğünüz üzere can çekiştik. Servere gelmeyi unutmayın. Aşağıda açıklamada linki var. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da çok çok sevinirim. Sunucuya oy vermeyi unutmayın.
Evet, beğenmeyi unutmayın diyorum.
Oy verirseniz birinci siz olursunuz diyeyim bak. Oyda çok iyi şeyler var. <laughs> Hoşçakalın, bay bay.